Ahmet Hakan, Hürriyet Gazetesi. Stratejik aklı bunlardan alacaksanız işiniz zor. H D P Kongresi'nden bir danışma kurulu çıktı. Bir H D P yetkilisi bu kurul için şöyle demiş. Stratejik akla ihtiyaç duyduk, o yüzden bu kurulu oluşturduk. Şöyle bir baktım kurulda yer alan isimlere, yetmez ama evet diyen, FETÖ olgusunu teşhis edemeyen, Ergenekon kumpaslarına alet olan, isabetsiz öngörüleri nedeniyle artık görüşlerine itibar edilmeyen ne kadar insan varsa almışlar kurula. H D P'ye stratejik akıl verecekmiş bunlar. Tam anlamıyla kelin merhemi olsa olayıdır bu. Oysa H D P'nin stratejik ya da stratejik olmayan bir akla zerre kadar ihtiyacı yok. Tek bir şeye ihtiyacı var. Şiddetle, silahla, dağla, terörle tüm münasebeti küt diye kesmek. Ne mutlu onlara ki. Bayram geldi diye kendilerini ödül mamasına boğarlar. Bayramda Bodrum trafiğinden uzak dururlar. Ailecek bayram buluşmasında telefonla oynamayı yasaklarlar. Bayram yemeği diye bir etkinlik icat ederler. Yeni bayramlar çok güzel dedirtecek şeyler bulurlar. İyi bayramlar. Cinayetlerin olmadığı, şiddetin sona erdiği, kışkırtıcıların yüzünün gülmediği, umudun yeşerdiği, yalancıların kahrolduğu, nefretin tükendiği, kardeşliğin yükseldiği, insanların el ele tutuştuğu, hayatın bayram olduğu musmutlu bayramlar. Bayramlık değinmeler. Mustafa Ceceli acayip, enteresan biri gibi geliyor bana. Bir avukat öldürüldü, barolar niye iş bırakma eylemi yapmıyor? Menüye bakıp isabetli sipariş verme konusunda yeteneğim hiç yok. İmamoğlu artık kendisini tamamen belediyeye adamış gibi. Bazıları üçüncü Dünya Savaşı çıkacak demekten feci zevk alıyor. Dün sokakta gördüğüm maskeli sayısı on yedi. Hocalar hutbelerinde tartışmalı konulara girmeseler ne kadar iyi olur. Doktorlardan söz ederken pandemi dönemindeki fedakarlıklarını aklımıza getirelim. Tahliyeden yanayım. Kadir Şeker'in tahliyesinin ardından baktım ki itiraz edenler var. Oldu mu şimdi bu diyorlar. Öldürülen şahsın ailesiyle empati kuruyorlar. Adalet halk tepkisiyle sağlanmaz görüşünü ileri sürüyorlar. İtirazlardan bir parça etkilenmiş olsam da vicdanım hala tahliyeden yana. Santino ölmüş. Yakın arkadaşları ona Sonny derlerdi. Babanın en büyük oğluydu. Uçarıydı, hercaiydi, acayip fevriydi. Meşhur öfkesini asla kontrol edemezdi. Aileyi akılla değil, duygularıyla yönetmeye başlamıştı. Fevriliği yüzünden kendisine kolayca tuzak kurulabilmişti. Santino'muzu yani Sonny'mizi canlandıran aktör James Caan ölmüş. seksen küsur yaşında. Godfather'ın çekiliş öyküsünü anlatan diziyi izlerken fark ettim ki yönetmenin ilk tercihi değilmiş James Caan. Yapımcıların zorlamasıyla he demiş yönetmen. Fakat öyle başarılı bir Sonny karakteri çıkarmış ki James Caan filmin olmazsa olmazı haline gelmiş.
Rahmetli başka hiçbir rolde oynamamış olsaydı Sonny rolü yetip de artardı kendisine. Nitekim başka da kayda değer bir rolü olmamış sinemada. Amberci olasım geldi. Johnny Depp'in işleri açılmış. Hollywood Vampirleri adını verdiği müzik grubuyla dünya turuna çıkıyormuş. Seneye bu zamanlar İstanbul'a gelecekmiş. La Favorite adlı filmde Fransız kralı on beşinci Louis'i canlandıracakmış. İmzayı çakmış. Çekimlere yakında başlanacakmış. Biz millet olarak mağduru severiz ya, Depp'in işlerinin tıkırında olduğunu görünce amberci olasımız geldi valla. Yakuza dönemi. Madem eski Japon başbakanının öldürülmesi nedeniyle gündemde Yakuza var, o zaman bu gündeme iyi gidecek üç film tavsiye edeyim. Kara Yağmur. Ridley Scott amcamızın çektiği, Michael Douglas ve Andy Garcia abilerimizin döktürdüğü şahane bir film. Bu akşam iyi gider. Yakuza. yetmişlerde çekilmiş bu film biraz eski yani. O kadar ki başrolünde Robert Mitchum dedemiz var. Ama çok tarz bir film ve gideri var. Yakuza ile Hesaplaşma. Başrolünde Steven Seagal var. Sanırım neyle karşılaşacağınızı anlamışsınızdır. Orijinal ismi Into the Sun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.